StanleyKubrick'in TheShining filmi psikolojik korku türünün zirvelerinden biri. Filmin tüyler ürpertici gücü Overlook Oteli'nin titizlikle tasarlanmış setinden geliyor. Detay takıntısıyla ünlü Kubrick, tasarımcı Roy Walker'la çalışarak mimari açıdan imkansız bir otel ortaya çıkardı. İngiltere'deki Elstree stüdyolarında kurulan sette iç odalarda duvara bakan pencereler, hiçbir yere açılmayan kapılar ve geometrik olarak uyumsuz koridorlar var. Otelin dışındaki çit labirenti sahneler arasında şekil değiştiriyor. Otelin düzeni, örneğin altın salondan mutfağa giden yol mantıksız. Bu anomaliler hata değil, seyirciyi bilinçaltında rahatsız etmek için kullanılan bilinçli tercihler. Kubrick oteli Jack Torrance'ın zihinsel çöküşünü yansıtan bir karaktere dönüştürüyor. Danny'nin üç tekerlekli bisikletle gezdiği ikonik sahneler, geniş açılı lensler ve akıcı Steadicam çekimleriyle bu imkansız mekanların ürkütücü genişliğini vurguluyor. Set öyle etkileyiciydi ki bazı çalışanlar bile orada bulunmaktan dolayı huzursuzluk hissetti. TheShining, mimarinin hikaye anlatımında nasıl bir silah olabileceğini gösteriyor ve mekanın hikayeyi şekillendirme gücü hissediliyor ama tarif edilemiyor.